SimülasyonTürk'e hoş geldiniz. Bugün yine bir Travego modunu inceleyeceğiz. Biliyorsunuz Euro Truck Simulator 2 için birçok Travego modu çıktı. Tabi bunlar sürümleri farklı oldu. Yeni sürümlerde daha farklı özellikler eklendi. Fakat bugünkü gerçekten iyi bir mod. Şu an görüyorsunuz İstanbul Seyahat skinli. Bu modun başlığı zaten Mercedes-Benz 15-17 SHD Special Edition. Bu modu yine daha önce Setra, Manlios, Koç ve yine diğer Travego modların modellerini yapan arkadaşlar yaptı. Model Cenker Seçkin'e ait yine. ETS2'ye tamamen aktarımı Muhammed Şenol'a ait. Diğer otobüs modlarını da o aktarmıştı zaten. Bir de yeni sürümde oyuna retarder sesi eklemişler. Retarder sesini denedim dün akşam, gerçekten iyi olmuş. Ama tabi videoda pek anlaşılmayabilir çünkü hani sesi kısık falan oyunun. Duyamayabilirsiniz fakat oynarken deneyin yolda giderken açtığınızda gerçekten bir Travego'nun retarder sesi gibi geliyor. Zaten onu kaydetmişlerdir. Şimdi Mercedes-Benz galerisinde çıkıyor. Onu söyleyelim, biliyorsunuz zaten. Çevrimiçi satın al yapmayalım. Orada oyundan atıyor. Seçilen galeriye git diyorsunuz. Hemen burada karşınıza İstanbul Seyahat skinli bir otobüs çıkıyor. Baba Eski Lüleburgaz Kırklareli uzun köprü bile yazıyor burada. Bu niye böyle bilmiyorum. Yani bu emeği geçen kişiler arasında kim var Edirne'de ya da işte Trakya'da oturan bilmiyorum şu an, onu soracağım. Otobüs güzel gerçekten, hani hoşuma gitti benim. Tabi sürüşü biraz daha geliştirilebilir. Muhtemelen bundan sonraki sürümde o tür şeyler olacak. Şu şeyler ayarlanmış. Mod Manager'a uyumluluk arttırılmış. Hani Travego resmi çıkıyor, açıklaması falan çıkıyor. O güzel olmuş. 15 SD ve 15 ve 17 modelleri var. Yani 17 modeli zaten 3 akslı olan versiyon. Şunu şöyle hemen buradan şasi yok. Yani dur bir dakika, bunu böyle Aladdin'in modu da. Buradan böyle jantları değiştirebiliyorsunuz. Herhangi bir sorun yok. Oyundan atmıyor yani. Ben şu an 64 bitte deniyorum. 32 bitte de çalışıyor. Sıkıntı yok. Pek şey yok tabi aksesuar olarak. Şuraya ön aksesuar ekliyorsunuz. Şuraya da işte paspas ekliyorsunuz. Böyle. Böyle yaparsanız ön tarafa da geliyor da. O yüzden. Aynalar normal zaten. Başka pek bir şey yok bunda. Dediğim gibi yeni sürümlerde değişir. Her neyse ben bunları pek şey yapmayayım. Ben kendi otobüsüme geçeyim. İskandinavya'da bir yolculuk yapalım.
Bak. Bu güzel ayarlanmış fakat sesle belki de şey biraz ayarsız diyelim. Bak. Durma fren ayarı da zaten biliyorsunuz otobüslerde ya da arabalarda çok fark ediyor tıra göre. Hala o davranışlar tabii ki de oyuna gelmedi, daha sonra gelecek. Şöyle sağdan bir gidelim. O zaman Finlandiya'dayız şu an. Onu da söyleyelim. Ve İstanbul seyahat Finlandiya'da yollarda. Kabine gelecek olursak kabin gerçekten iyi olmuş. Farklı seçenekler de var direksiyon için. Mesela diğer kabin seçeneğinde şey yok. Tabii orada yol kapalı. Diğer taraftan gireceğiz. Sedef kaplamalı direksiyon falan var. Onlarda göstergeler farklı oluyor. Bu sağdaki animasyonlu bayrak çok hoşuma gitti. Bak şu an vurduk ama ya. Hızlı gittik ama hızlı gidersek öyle olur. Retarder'ı şimdi yola çıkınca test edeceğiz. Sesini duyabilirsiniz belki. Zaten siz denemişsinizdir şimdiye de. Ben öylesine. Ya bazı noktalarda ve tünele girince otobüs şeyini hissediyorsunuz. Ama genel olarak şu an en iyi Travego modu diyebilirim. Çünkü kabini önemli arkadaşlar. Herkes kabinden kullanıyor ve kabinin iyi olması gerekiyor. Şu an kabindeki bütün sorunlar çözülmüş durumda. Şöyle. Tabii şu kaplamalar vesaire biraz şey şuradaki. Hani biraz kötü ama bu aktarımdan oluyor galiba. Çünkü bu modeller eski, sonra uyarlanıyor filan şeyde programlarda. Haliyle bazı sıkıntılar oluyor. Eski oyunlarda şu anki gibi bir kalite yok sonuçta. Bunlar zamanla çözülecek şeyler. Sürüş biraz daha iyi olabilirdi. Diğer otobüs modlarında mesela yani tabii ki yine Brezilya'nın şeyini vereceğim. Hani Marco Polo otobüsleri falan vereceğim. Örnek. Çünkü onlar çok iyi yapıyor. Onların sürüşü daha iyi.
Durması kalkması otobüsün. Şimdi bu ilk sürüm olduğundan öyle diyelim. Bundan sonraki sürümlerde muhtemelen o düzelecektir. Çünkü Travego'nun eski Travego modu, Commodore'un yaptığı Travego modunda mesela Turismo modu da çıktı daha sonra. Turismo da güzeldi böyle. Süspansiyonu falan güzeldi sürüşü. Bunda o tür şeyler ayarlanmamış. Göstergeler benim çok hoşuma gitti. Öyle olması gerçekten güzel. Navigasyon çalışıyor. Bayrak çok güzel zaten. Kabin aksesuarları paketi yok oyunda. Yani şey olarak bu araçta yok. Şimdi kabin aksesuarlarında otobüslerde biliyorsunuz ya da kamyonlarda da var. Tırlarda da var da. Hani ayıcıklar falan koyuluyor ya direksiyon şeyine. Direksiyon diyorum. Vites kutusuna falan, ön cama vesaire her tarafa koyuluyor ya, bazı şoförler öyle koyuyor. Hani o tarz şeyler artık mümkün. Tabi modlarının yapılması gerekiyor. Ama kabin paketi desteği var. Animasyonlu içerikler artık eklenebiliyor. Çok güzel olacak. Zaten kamyonlarda şu an öyle bir destek var. Rahat rahat diğer modlanmış kamyon modellerinde onları kullanabiliyoruz. Tabi henüz otobüslerde o tür ayrıntılar mevcut değil. Zamanla gelecektir. Yani şu an 90'la gidiyorum. Hız sınırı aktif. O sürüşü daha iyi yapıyor. Otobüs hissi veriyor. Zaten dışarıdan baktığınızda dehşet bir görüntü var şu an. Ya fren ayarını mutlaka ayarlayın, test edin nasıl oluyor artık. Nasıl daha iyi oluyorsa. Bakalım ne varmış sağ tarafta. Şimdi retarder'ı bir test edelim ya. Şurada mı edelim? Aynen sağdan nereye gidiyor? Helsinki'ye gidiliyormuş. Yani dururken işte frene bastığınızda birden duruyor filan. Fren gücünden oluyor o da. Tıra göre ayarlı olduğundan değiştirebilirsiniz onu. Bir de direksiyon setinde farklıdır. Hani klavyede yine bir nebze bazı şeyler atlanabilir de. Direksiyonda hani gerçekten aracın iyi olması gerekiyor. Zaten yani direksiyonda anlıyorsunuz bir modun nasıl bir şey olduğunu ya da diğer araçların sürüşünü filan. Evet. Bir gidelim bakalım. Ben konuşmayayım şu an burada. Retarder bir test edelim. Sesini duyun.
Gerçekten retarder sesi güzel. Yani Travego'nun sesini eklemişler oyuna. Böyle böyle artacak biliyorsunuz şeyler. Diğer modlarda da bu tür sesler var. Arabalarda falan işte klima sesleridir. Semih Kızıl'ın modlarını örnek verirsek gerçek yani arabadan kendi arabasından kaydedip oyuna ekledi. Sesler bu oyunla çok önemli oldu bizde. Gerçek araçların ses kaydını almaları. Her ayrıntısını. Çok güzel oldu. Hani şimdi kapılar açılmıyor da o kapı açma sesleri falan oyunda var. Yani şey olarak onların elinde var yani. Çünkü bir ses kaydı yapıyor orada. Bir bütün gün, iki gün, 2-3 gün orada zaman harcıyorlar profesyonel bir ses kayıt ekibiyle, ses ekibiyle. Haliyle bütün kayıtları alıyorlar, fotoğraflarını çekiyorlar araçların falan, otobüslerin. Malin Özkoç'un ses kaydı da alınmıştı. Fakat hani otobüsü almak kolay arkadaşlar. Otobüsü yani elde edebilirsin hemen. Kiralarsın bir günlüğüne falan, kaydedersin her şeyini. Fotoğrafını çekersin. Onlar çok kolay işler ama lisans problemin çıkmış Euro Coach Simulator'da. Muhtemelen o çözülecek ama American Truck Simulator çıktıktan sonra ona yoğunlaşacaklar onlar. Yani şu an Kasım ayındayız. Aralık ayında biliyorsunuz yine SCS açıklama yapıyor ne olduğu ne bittiğine dair. Şimdi önemli şeyler de var. Yani mutlaka bir açıklama, görüntü gelir. World of Trucks haber bülteni 2 bekleniyor şu an. Hala gelmedi. Tabi Aralık işte sonunda öyle bir şey gelir herhalde. Haber bülteni güzel olur. Otobüs modunu mutlaka deneyin diyelim. Şöyle kamera açıları. Diğer modlarda vardı ya şeyden sürme olayı. 3-4 numaradan o koltuktan sürme olayı vardı. Kamera açısı vardı. Bunda yok o. Bundan sonra mutlaka ekleyin diyeyim onu da. Güzel oluyor öyle. Gerçekten iyi oluyor ama. Ya da orta kamera işte muavin koltuğunda falan kamera açısı eklenebilir. Tabi modlarla mümkün bunlar. O yüzden zor bir şey değil. Güzel olur. Şu an bir trafiğe girdik. Helsinki'ye yaklaştık çünkü. Şu an Helsinki'ye yaklaştık. Devam ediyoruz.
Evet, Helsinki'yi yeniden keşfettim. Promos 1.98 haritasındayız, onu da belirtelim bilmeyenler için. O yüzden Finlandiya var zaten. Şöyle gösterelim tekrar. Hop, geri kaçtı. Hop. Ne bu, Mercedes bize dayamış ya. Nereye gidecek bu böyle? Yani buradan nereye gidiyoruz ben onu bilmiyorum şu anda. Ha, tamam, doğru yoldayız ya. Şimdi kabin biraz daha hani iyi olsa böyle içeriden sürmek isteyeceğim fakat kabin o kadar hani şey aşamasına değil de yine oluyor ya, güzel yani, ben otobüs şeyi aldım. Sanırım şeyden olmuyor bak. Şimdi direksiyon, benim seçtiğim direksiyon yeni Actros modeline ait. Ondan galiba bir şey bıraktı bizde de. Tır havası veriyor. Diğer direksiyon seçin bence. Sedefli medefli olanı seçin siz. Soldan dönecektim ben aslında, aşağıdan döneceğim. Helsinki'ye ilk defa geliyorum. Hani ilk defa yolcu bırakıyoruz, o yüzden evet, yeşil yandı. O yüzden bilmiyoruz yolları. Evet. Buradan sapabiliriz ya herhalde. Sıkıntı olur mu? Olmaz. Polis görmesin. Oo, nerelere girdik? Vallahi oradaki işaret ne anlama <laughs> geliyor? Yanacağız. Gerçi bir sıkıntı yok ya onda. Oo, güzelmiş ya buraları. Vay, vallahi güzelmiş. Baksanıza. Burada biraz otobüsü anlıyorsunuz. Helsinki. Yine sağdan devam edelim biz. Aynadan azıcık, azıcık gördüm. Ayna açısı biraz garip. Çünkü yani göremiyorsunuz. Koltuk aşağıda olduğundan yükselseniz dahi zaten genel olarak bütün şey bozuluyor.
American Truck Simulator'da uzun burunlu kamyonlarla tekrar tanışacağız. Tabii ki de hani şimdi çok farklı, eski oyunlarda olduğu gibi değil. O nedenle arkadaşlar hani bizi çok zor bir süreç bekliyor. Buraları da amma güzelmiş. Çünkü onları kullanmak gerçekten zor. Uzun burunlu kamyon modlarını denedik. Hani şeyde. Limana geldik de buradan dönmem gerekiyor benim. Neyse, liman içerisinden dönelim. Yani otobüsü kullanmakla o uzun burunlu kamyonları kullanmak ve bu Avrupa'daki kamyonları kullanmak arasında çok fark var. Bir kere biz şeye alışırız, yani burunsuz kamyonlara alışırız ve her yere daha kolay bir şekilde girebiliyoruz. Fakat American Truck Simulator'da o tür şeyler çok zor. Çok farklı bir deneyim yaşatacak bize ve hani gerçekten başta zorlanacağız. O yüzden uzun burunlu kamyonlarla siz çalışmaya başlayın. Biz de yakında onunla ilgili bir video serisine başlayacağız. Ya şu an bu dönerken otobüste o aynalara bakıyorsunuz ya, o çok güzel bir duygu. O aynaların şekli zaten yeter bir kere. Travego'nun şekli yeter. Sıyırdım, gördünüz mü? Tamper, tamper, tamper. Burası büyük bir yer. Yani ProMods'un başkent olan şehirleri, işte önemli büyük şehirleri böyle aktarılıyor oyunda. Yine dönüyoruz böyle aynaya bakarak güzel bir şekilde. Vallahi iyi. Süper. Şimdi biz nereye gidiyoruz ya? Bir dakika, yanlış yerime sapmadık değil mi? Yok, diğer bölgeye gidiyoruz işte. Böyle etrafından dolaşacağız galiba. Yani öyle bir şey yapıyoruz şu an. Helsinki'de otogarı bulamadık, dolaşıyoruz. Lahti, Lahti. Yukarıdan da o şeye gidiyor. Yollar biraz farklı burada. Karışık. Tabelaya bakmanız gerekiyor bu noktada. Nereye gideceğinizi daha iyi anlayabilmek için. Yoksa navigasyon bile şaşırtıyor bazen bu yollarda. Onu söyleyeyim yani. Zaten hani bu yollarda navigasyona bakacaksınız. Bir de direkt böyle haritayı öğreneceksiniz. Şimdi bu aşağıdaki yol, aynen biz aşağıdaki yoldan girelim bence. O biraz acil şey oldu ama. Retarder açayım burada ya. Vallahi ses çok güzel ya. Kafa yapıyor ya retarder sesi Travego'nun. <laughs> Ondan yani retarder sesi kafa yapar. Bence.
Şimdi düz gideceğim. Ya bir şeyler yapıyorum şu an aracı test etmek için. Büyük kavşaktan gireriz ya. O tarafı keşfetmedik. Ya, süspansiyon güzel. Ona bir şey yok da. Sürüşte bu kalkışta falan onlarda bir sıkıntı var. Ya onlar giderilir işte. Giderilmeyecek şey değil artık ya. Değişti oyun. Şimdi diğer buradan gireceğiz arkadaşlar. Aynen. O tabelaya girersek başka yere gidiyoruz. Şimdi sapacağız. Şöyle tabi burada bir şey yok aynen. Tamam. Böyle döneceğiz oradan. Hop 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 hop. Kaza yapıyorduk lan. Pek devrilme ihtimali yok ya kullanırsanız direksiyonla. Bak şu an nasıl sallanıyor görüyor musunuz otobüs? Hızlı gidiyorum. Bak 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 bak. Bir BDF geliyor şu an. Şu araba bize şimdi sıkıntı çıkaracak. Şimdi sollamaya kalkarsa o diğer şeylere gidiyor. Diğer şehir dışındaki şeylere gidiyor ya. Ya biz yine şaşırdık galiba yolu. Yo, düz gidiyoruz şu an işte. Tekrar bizim o çıktığımız yola gireceğiz. Şu şekilde. Ya mazotu bitireceğiz şimdi otogara gidemeden. Oo, burası inceymiş ya. Hızlı geçmek buraları daha iyi. Bak nasıl sallanıyor. Kamerada şey görüyorum. Çok güzel ya. O zaman aşağıdaki yoldan girmemiz gerekiyordu oraya. Ya da o ilk yukarıdan, bak orada kavşak varmış. Acemisiyiz işte Helsinki'nin, ne yapalım? Mesela ya. Ne şu ya arkadaş ya. Böyle bir şey olur mu ya? Zapt edemiyorum otobüsü, hadi ya. Evet. Bunu ben ilerlemesem o otobüs geçemeyecekti. Rakip şirketin otobüsü geçmesin. <laughs> Tabii şu an <laughs> tam sağdan görüyorum ya. Çok şeyde durduk ya.
Gene başladığımız noktaya geri döndük. Oo, çok güzel bir şekilde döndüm. Pat ya arkadaş ya, bir şey yapamadık şuradan. Aman. Otomatik olunca işte geri gidiyor. Düz vites kullanın. Hani şey oluyorsa size. Bak şimdi burası çok önemli bir yol. Evet. Başarıyla geçtik. Sağ tarafı bilmiyorum ne oldu. Bakmadım oraya hiç. Ve şimdi bak ne oldu? Yalan oldu bizim şey. Anko diyor. Ya bir girelim o zaman buradan. Ben de bitireyim artık ya. Dön dolaş. Böyle şey yaptık. Bak güzel bir manzara var burada. Ben buradan tekrar yapımcılara teşekkürlerimi ileteyim. Yani modu mutlaka indirmeniz gerektiğini zaten hepiniz biliyorsunuzdur. Çok güzel olmuş. Yani güzel yerlerini haritanın ya da işte genel olarak ETS2'nin tekrar bu otobüse dolaşabilirsiniz. Fotoğraf çekebilirsiniz. Çok iyi fotoğraflar çekiliyor yani, onu söyleyeyim başta. Çok güzel fotoğraflar çeken arkadaşlar var. Otobüs bambaşka zaten. Otobüs fotoğrafçılığı var biliyorsunuz. Görüşmek üzere diyelim. Herkese iyi oyunlar, iyi eğlenceler. Hoşça kalın.